Evet, girin. Oo Rukiye. Hoş geldin ya makamıma.
Ay, hoş bulduk Fehmi'ciğim.
Ne oldu ya, hayrola? Bir şey mi oldu?
Yok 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 yok. Ay, ay, hiç, hiç, hiçbir şey olmadı. Bak, Allah korusun yok hiçbir şey olmadı. Öyle konuşalım mı biraz?
Rukiye, evde konuşuruz ya. Burada niye konuşuyoruz? Benim şimdi bir sürü işim gücüm var ya. Mahallenin dertleriyle falan uğraşıyorum. Çok acayip işim var ya. İşim başımdan aşmış durumda yani.
Ha. Tamam. Ee, ama şimdi ben de bir hani bu mahallenin bir sakini olaraktan belki muhtarımıza bir akıl danışmaya gelmiş olabilirim de.
Ee, tamam, neymiş, bir sıkıntı mı var?
Hı.
Ya tabii tabii tabii.
<clears throat> Şimdi şöyle, e, benim canım kocamın, evimin direğinin, çocuklarımın babasının, yani böyle yıllardır yemeyip yediren, giymeyip giydiren, bizi koruyup kollayan e, bir tanecik eşimin, Fehmi'nin biraz sanki bu aralar canı sıkkın gibi.
Ya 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 ya. Sıkkın değildir ya.
E öyle, öyle öyle. Öyle sıkkın yoksa ben, aa, anlamaz mıyım Fehmi'ciğim ben? otuz yıllık karınım senin ben senin. Gözünün içinden ben senin gönlünün içini okurum. Bilmez misin? Ha? Ya senin o işte, ya bir domatesle salçayla diyorum hani canın sıkılmasın sen öyle şeylere pek kafanı takma diyorum yani.
Yok ya, bak Rukiye. Şimdi normalde hiçbir mahalle sakini gelip bana bunları söylemez.
Söyle.
Yani. Ya sen derdin ne ya?
Abimle kendini kıyaslama diyorum Fehmi'ciğim. Yani sen nerede, o nerede Allah aşkına yani hiç kıyas kabul edecek bir şey mi o? Sen, sen, senin yerinde hiçbir şey tutar mı?
Yok ya, onunla ben kendimi ne kıyaslayacağım ya?
Kıyaslama zaten.
Tabii canım, Allah Allah.
Kıyaslama zaten gidecek. Ha gidecek. Bak, bugün yarın gidecek. Karısı bekliyormuş ya.
Tabii tabii gitsin ya.
Ha?
Evi barkı zaten Almanya'da. Ne işi var onun burada ya?
Hiç.
Kalksın gitsin, yuvasına dönsün. Memleketine dönsün. O, bu, burada ne işi var öyle abuk subuk dolaşıyor. <laughs>
Ha. Ya canını sıkma bunun için diyorum. Sıkmasın.
Ya hiç sıkma, hiç merak etme.
Hı.
Ha, hemen gitsin ama.
Şey o.
Hemen, hemen.
E tabii tabii gitsin. Gitsin. Ah, o zaman. <laughs> Ee, hani şey olmazsa bir.
Çay içer misin?
Vallahi olur bir bir şey bir, bir ver acaba bir acaba bir hani uygun olur mu diye.
Ya ver bir yanak sen gel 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 gel.
Ya, <laughs> uygun ol. Ay bak bak bak.
Fakat olmaz. Devlet makamındayız ya.
Aa, o, evet. Al, bir şey söyleyeceğim. Hemen şöyle bir şey yapayım benim için ya.
<laughs> Hemen otur, hemen otur, hemen otur.
Ay canım.